Dünya tarihinde adı resmi bir belgede geçen ilk kişi Kuşim isimli bir muhasebecidir. Genel kanı olarak resmi belgelerde adı geçen ilk kişinin bir kral ya da savaş kahramanı olabileceği düşünülürken aslında bu kişinin sıradan bir memur olması oldukça şaşırtıcıdır. Günümüzden yaklaşık 5000 sene kadar önce Mezopotamya'daki Uruk şehrinde muhasebecilik yapan bir resmi görevli olan Kusim, yaşadığı şehirde bulunan bira üretim yerlerinin giren arpanın kaydını tutuyordu. Kusim'in adının geçtiği tablette bir de Nisa kelimesi bulunmaktadır. Bu kelimenin de günümüzde dahi kullanılan bir kadın ismi olması tarihçilerin ilgisini çekmiştir. Bazı kaynaklar Nisa'nın arpa muhasebecisi Kusim'in yardımcısı bir kadın olabileceğini iddia etmektedir. Günlük tarih dozunuz için Tarih Dozu sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın.